Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Yunanistan'dan Erdoğan'a teşekkür. S-400'lerin nereye konuşlanacağı belli oldu. Abdullah Ağar, PKK'yı oraya yerleştiriyorlar. Cezayir'den Fransız medyasına belgesel tepkisi. Dünya Müslüman Alimler Birliği'nden Siyonist Arap liderlere çok sert tepki. Doğu Akdeniz'de sahada Türkiye'den unutamayacağı bir tokat yiyen Yunanistan hem yönetimi hem de medyasıyla tamamen çıldırmış durumda. Ege adalarını silahlandırıp Meis adasına asker çıkaran Yunanistan, Türkiye'yi provokatif girişimlerine alet edemeyince daha da çirkefleşti. Doğu Akdeniz meselesinin de görüşüleceği 24-25 Eylül tarihlerinde düzenlenecek olan AB Liderler Zirvesi öncesinde gerilimi artırmak isteyen Yunan tarafı hem siyasilerin ağzı hem de medya diliyle skandal girişimlerde bulunuyor. Dün ABD, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığına ilişkin iddialarının temelinde yer alan Sevilla haritasının hukuki bir önemi olmadığını açıklamıştı. ABD'den istediği yanıtı alamayan Yunanistan adeta çılgına döndü. Yunan medyasında Türkiye ile ilgili skandal haberler ve yazılar yayınlandı. Eski Yunan donanma subayı Nikolas Katsimbras, Yunan medyası için kaleme aldığı provokasyon kokan Erdoğan'ın Yunanistan'daki 10 hediyesi başlıklı yazısında skandal yorumlarda bulundu. New York'taki Columbia Üniversitesi'nde çatışma çözme programında da ders veren Katsimbras, Yunan donanmasının modern tarihindeki en büyük seferberliği ilan ettiğini iddia etti. Kathimerini gazetesinde yayınlanan yazısında Katsimbras, Doğu Akdeniz krizinin Yunanistan için çok sayıda operasyonel, sosyal ve diplomatik fayda sağladığını ileri sürdü. Yunan donanmasının gerilimin arttığı Ege ve Akdeniz'de son aylarda gerçekleştirdiği tatbikat ve çalışmalarla önümüzdeki 10 yıl için yoğun deneyim ve bilgi birikimi kazandığını ileri sürerek donanmanın tüm yeni verileri analiz etme önceliğine sahip olması ve Türk tehdidi ile gelecekteki çatışmalar için sonuçlar çıkarabilmesi nedeniyle son derece önemlidir dedi. Katsimbras hezeyanlarına şöyle devam etti. Esasında kriz provaydı. Bu nedenle Erdoğan'a deniz kuvvetlerimizin zayıflıklarını her zamankinden daha fazla açığa çıkardığı için teşekkür etmeliyiz. Mürettebatımızın performansı gerçek bir Türk tehdidi karşısında görev duygusu ve aynı zamanda Türk filosunun zayıflıklarının açığa çıkması Yunan donanmasının ve genel olarak silahlı kuvvetlerin moralini yükseltti. Yunan donanmasının özellikle denizaltı karşıtı savaşta evrensel üstünlüğü bulunduğunu savunan Katsimbras, bu durumun Türk donanmasının moralini olumsuz etkilediğini öne sürdü. Katsimbras, bu kriz bize doğudan karşı karşıya olduğumuz gerçek, varoluşsal tehdidi hatırlattığı için toplumumuz için de çok önemliydi.
Ege'deki gerginliğin Türk ordusu tarafından sürdürülmesini neredeyse pasif bir şekilde kabul ettiğimiz için bu yıllarca unutulmuş olabilir. Parti kimliğine bakılmaksızın toplumun silahlı kuvvetlere ve mevcut siyasi liderliğe desteği ulusal bir değerdir değerlendirmesinde bulundu. Yunan siyasetçilerin ırkçı ve düşmanca açıklamalarını görmezden gelen Küstah Katsimbras, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı saldırgan olmakla suçlayıp bunun Yunan yönetimine silahlanma kararlarını alması için gerekli siyasi sermayeyi de sağladığını iddia etti. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın provokasyonları devam ederken emekli Hava Kor Generali Erdoğan Karakuş, S-400 hava savunma sistemlerinin konuşlandırılacağı yerleri açıkladı. CNN Türk'e konuşan Erdoğan Karakuş, canlı yayında yaptığı açıklamada eğer Yunanistan baskın gibi bir olay oluşturma çabasına girişirse biz de S-400'leri konuşlandırırız. Bataryaları dörde böleriz. Dört farklı noktaya konuşlandırırız. İlkini Kaz Dağı'na, diğerini güneyde Kaş, iç bölgeler için Murat Dağı olur. Son batarya ise Ankara'ya konuşlandırılır. Bu anlamda Ankara çok önemli bir yer haline geldi. Ülkenin bütün savunma sanayisi Ankara'dadır. S-400'lerin bir bölümü buraya konuşlandırılabilir. Bizim en korunaklı meydanımız Mürtet Meydanı'dır. Tehdide en ırak yerimizdir orası. Bu yüzden bize zaman sağlar. Oranın da tekrar faaliyete geçirilmesi önemlidir. Ankara'nın korunması Mürtet'ten sağlanır diye düşünüyorum dedi. Ermenistan ile PKK'nın yıllardır süregelen birlikteliği kanıtlanamasa da resmi makamlarca her zaman dile getirildi. Özellikle PKK'nın Suriye'de kurduğu YPG'nin Ermeni Birliği bunu kanıtlar nitelikteki son kanıtlardan biri oldu. Bunun yanı sıra Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki gerilim sürerken bu sefer de Karabağ'a yerleştirilen PKK'lılar konusu gündeme geldi. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Ermenistan ile PKK arasındaki işbirliğine ilişkin şunları söyledi. Azerbaycan, Türkiye ve bölgenin istikrarına karşı YPG-PKK ile Ermenistan'ın arasında bir ilişkinin olduğu gayet açık. Bu birliktelik değişik şekillerde kendisini gösterdi. Bu birlikteliklerin en önemlilerinden bir tanesi bizim Doğu ve Güneydoğu'da gerçekleştirilen terör olaylarında Ermenistan'ın üstlendiği roldür. Bu teröristler İran'dan giriyor, Türkiye'ye gelip Ermenistan'a geçiyor. Orada yeniden tertiplenip, organize olup, ikmalini yapıp tekrar sızıyor Türkiye'ye. Bu fotoğrafı biz terörle mücadele tarihimizde sıkça gördük. En son Suriye'de yasa dışı silahlı terör örgütleriyle yapmış oldukları işbirliğinde gördük bunu. Ermenistan denklemi buradaydı ve hatta PKK burada Ermeni taburu kurduğunu ilan etti. Karabağ'da Ermenistan tarafından uygulanan bu programın gizlenmediğine dikkat çeken Ağar, pek çok teröristin ailesiyle birlikte buraya yerleştirildiğini ifade etti. Özellikle burada ayrılıkçı bir politikanın uygulanmaya çalışıldığını söyleyen Ağar, bu yöntem ile bölgenin yapısının bozulmaya çalışıldığını belirtti. Topraklarının %20'lik bir kısmı işgal altında olan Azerbaycan için yeni bir tehlikenin de bu olduğuna değinen Abdullah Ağar, bu işgalin ve kirli planın önüne geçilmesi gerektiğine dikkat çekti. Bu noktada işgal altındaki bölgelerin yeniden Azerbaycan tarafına geçmesi ve bölgedeki kirli planın durdurulması gerektiğini belirten Ağar, bunun yapılmasına izin verilmemelidir, dedi.
Cezayir Enformasyon Bakanlığı ülkede anayasa değişiklik referandumu yaklaşırken Fransız medyasının ülkenin imajını bozmaya ve devlet ile halk arasındaki uyuma zarar vermeye çalıştığı yönünde açıklama yaptı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Fransa'da yayın yapan M6 televizyon kanalının 20 Eylül'de yayınlanan Cezayir Tüm Devrimlerin Ülkesi adlı belgesele tepki gösterildi. Açıklamada Cezayir için önemli bir seçimin tarihi yaklaşırken Fransız medya organları hazırladıkları dosyalar ve yayınlarıyla Cezayir halkını yıldırmaya çalışan alçak emeller gütmektedir ifadelerine yer verildi. Eski Cumhurbaşkanı Abdülaziz Bouteflika'nın istifasıyla sonuçlanan 2019 yılındaki gösterilerin yanlış aksettirildiğinin belirtildiği açıklamada Cezayir'de çekim yapan ekibin lisanslarının sahte olduğu ifade edildi. Söz konusu yayınların Cezayir'in imajını zedelemeyi ve Cezayir halkının kurumlarına olan güvenini baltalamayı amaçladığı vurgulanan açıklamada Fransız medya organlarının bir plan dahilinde hareket ettiklerine işaret edildi. Fransa'ya karşı verdiği bağımsızlık savaşında 1 milyon kişinin hayatını kaybettiği Cezayir, sömürge suçlarından ötürü Fransa'dan yıllardır tanınma, özür ve tazminat talep ediyor. Siyonizmin emellerine hizmet eden Mısır, Ürdün, BAE ve Bahreyn liderlerinin İsrail'le normalleşme anlaşması imzalamasına tepkiler devam ediyor. Dünya Müslüman Alimler Birliği Genel Sekreteri Ali El-Karadaği, halkını arkasına alamayan hükümdarlar koltuklarını ve tahtlarını korumak için efendilerinin peşinden gidiyor dedi. Karadaği sosyal medya hesabı Twitter üzerinden yaptığı açıklamada gücünü halkından alan Arap liderler halklarının taleplerini ifade ederek İsrail ile normalleşmeyi reddetti ve Filistin davasını kutsal bir mesele olarak kabul etti. Buna karşın halkını arkasına alamayan hükümdarlar ise koltuklarını ve tahtlarını korumak için efendilerinin peşinden gidiyor ifadelerini kullandı.